Sormekline. Bu işleme hattı özel olarak büyük miktarlarda marulun işlenebilmesi için tasarlanmış ve geliştirilmiş. İzlediğiniz görüntülerde neredeyse her mağazada bulabileceğiniz marulun nasıl kesilip yıkandığı ve işlendiği detaylı bir şekilde gösteriliyor. Öncelikle marullar taşıma bandına konuluyorlar. Marulların yaprakları çalışanlar tarafından manuel olarak bıçaklarla koparılsa da en zor işlemlerden birisi olan yaprak parçalama işlemi makine tarafından otomatik olarak gerçekleştiriliyor. Daha sonra ise marulların yıkanması işlemine geçiliyor. Bu aşamada marulun üzerinde kalmış olan toz, kir ve pislik arındırılıyor. Her bir yaprağın teker teker temizlenmiş olması oldukça önemli. Bu nedenle yaprakların yıkanması işlemi iki kez tekrarlanıyor. Islak veya nemli marullar çürümeyi engellemek için hemen paketlenmiyorlar. Bu nedenle yapraklar titreşimli bir taşıma bandının üzerine alınıyorlar. Bu noktada yaprakların üzerindeki su da arındırılmış oluyor. Yine de nemli kalan yaprakların nemi ise santrifüj aşamasında yok ediliyor. Bu aşamadan sonra ise ortaya çıkan ürün artık mağazalara gönderilmeye hazır hale geliyor. İşleme hattında tam yedi farklı işe yarayan ekipman yer alıyor. Tüm bu ekipmanların birlikte çalışmasıyla saatte beş yüz ila sekiz yüz kilogram arasında marulun işleme paketleme işlemleri gerçekleştirilebiliyor. Texter Machinery. Dilimlenmiş jambon ve peynir, gelişmiş makine ve ekipmanların kullanımı olmadan üretilemiyor. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz ekipmanın üreticisi ise Alman firma Texter. Üretici firma Texter bu makinenin tam on farklı modeliyle birlikte karşımıza çıkıyor. Şu anda ise görüntülerde bu modellerden bir tanesinin çalışma prensibi ve işleyişini detaylı bir şekilde görmektesiniz. Örneğin T S beş yüz ve T S yedi yüz modelleri aynı şekilde çalışıyorlar. Ancak sahip oldukları güç değerleri ve bıçaklarının özellikleri birbirinden farklı. Bu ekipmanlar özel olarak çok sayıda ürünün kısa sürede dilimlenebilmesi için tasarlanmış. Asıl ilgi çekici olan detaysa ürünlerin üreticinin ihtiyacına göre tam on iki farklı şekilde dilimlenebiliyor olması. Daha sonra ise dilimlenen ürünler üst üste konularak paketleme yapılacak alana gönderiliyorlar. Kısa sürede bolca üretime olanak sağlayan bu yüksek kapasiteli ekipmanların kullanım süreleri de bir hayli uzun. Ekipman içerisindeki bıçakların temizlenme süreci ise kolayca gerçekleştirilebiliyor. Bu da kesim için kullanılan bir başka ekipman. Bu ekipman sayesinde et ürünleri birkaç farklı şekilde dilimlenebiliyor. Daha sonra ise bu dilimlenen parçalar yine özel bir ekipmanla üst üste konuyorlar. Üst üste konan parçalar daha sonra paketlenme alanına gönderilmek üzere taşıma bandına aktarılıyorlar. Bu işleme sürecinde bütün bir süreç makineler tarafından gerçekleştiriliyor. Bu noktada çalışanların sadece işlenmemiş ürünleri makineye yerleştirmeleri yeterli oluyor.
Finis işleme hattı. Soğanları soymak kendi evinizdeyken bile epeyce vakit alan bir işlemdir. Endüstriyel alanda ise soğanları kolayca ve hızlı bir şekilde soyabilmek için endüstriyel ölçekli makine veya ekipmanlar kullanmak gerekir. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz bu makine Hollandalı şirket Finis tarafından üretilmiş. Bu aslında sebzeler için özel olarak üretilmiş, başlangıçtan paketlemeye dek süren bir işleme hattı. Bu hat üzerinde her soğan birkaç kez işleniyor. İlk olarak soğan kutuları bir forklift yardımıyla daha sonra soğanları taşıma bandına aktaracak olan özel platforma konuyor. İstisnasız her soğanın soyulabilmesi için makine sebzeleri her yönden kesiyor ve daha sonra kesilen sebzeler soyulmak üzere diğer bölüme aktarılıyorlar. Kesim aşamasında makine sebzeleri tutup her yöne çevirdiği için finalde sebzelerin soyulmamış bir tarafı kalmıyor. Bu noktadan sonra teker teker fazlalıklardan arındırılan soğanlar artık paketleme bölümüne doğru yola çıkıyorlar. Paketleme aşamasına geçildiğinde talep doğrultusunda soğanlar dilimlenebiliyor ve dilimlerin boyutu da ayarlanabiliyor. Aynı ekipmanla havuç, patates, pancar, biber ve diğer benzer sebzeleri de işleyebilmek mümkün. I M C şekillendirme makinesi. Bir şeyler pişirmeden önce hamuru hazır hale getirmeniz gerekir. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz makine tam da bu amaçla tasarlanmış ve geliştirilmiş. I M C şekillendirme makinesi aslında küçük çaplı hamurların hazırlanabilmesi için özel tasarlanmış. Bu makine aslında her an kullanıma hazır hamurlar üretiyor. Üstelik makinenin üretmiş olduğu hamurların kalite ve lezzetleri de evde yapılanlardan farklı olmuyor. Görüntülerde I M C şekillendirme makinesinin ve birlikte çalıştığı döner masanın işleyişi detaylı bir şekilde gösteriliyor. Bu işleyiş esnasında tamamen otomatik işleyen bir süreç ortaya çıkıyor. Çalışanlar sadece arada bir gelip işleyişin nasıl gittiğini kontrol ediyorlar. Şaşırtıcı bir şekilde bu şekillendirme makinesi her dakikada yaklaşık yüz yirmi küçük boyutlu hamur üreterek saatte yaklaşık doksan kilogram hamur üretebiliyor. Fritsch EasyLine. Turta ve çikolatadan tavşanlar gibi pastane ürünlerinin nasıl üretildiğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Şu anda görmekte olduğunuz bu işleme hattının üreticisi ise Alman firma Fritsch. Bu ekipmanla kesme, katlama, döndürme, doldurma ve sıkma işlemleri gerçekleştirilebiliyor. Yani sadece tek bir ekipmanla neredeyse on farklı pastane ürünü üretebilmek mümkün. Bu ekipman özel olarak küçük ve orta boyutlarda pastane ürünlerini üretebilmek için tasarlanmış ve geliştirilmiş. Makine genel olarak her işlemi otomatik olarak gerçekleştirebiliyor.
Bu nedenle işleme süreci esnasında çalışanlara çok fazla iş düşmemiş oluyor. Öyle ki sadece henüz işlenmemiş olan ürünleri makineye yerleştirmeleri yeterli oluyor. Çalışanlar bu noktada genellikle temizlik ve bakım onarım çalışmaları ile ilgileniyorlar. Pizza üretim hattı. Bugün sizlere göstereceğimiz donmuş pizza imal etmeye yarayan bu son ekipman Mickey's Wholesale Pizzas tarafından kullanılıyor. Diğer süreçlerde olduğu gibi bu üretimde de pişirmeden paketlemeye tüm süreçler makine ve ekipmanlar tarafından gerçekleştiriliyor. Çalışanların sadece en başta yuvarlak fırın tepsilerine hamuru yaymaları yeterli oluyor. Daha sonra ise bu hamurlar üstlerine malzemeler eklenmesi için taşıma bandına aktarılıyorlar. İlk olarak daha önceden çalışanların depolara koymuş olduğu domates sosu ve peynir makineler sayesinde hamur üzerine ekleniyor. Özellikle peynir eklenirken çalışanlar sürekli olarak süreci kontrol ediyorlar. Çünkü bazen peynir eşit olarak dağılmıyor. Daha sonra ise pizzaları fırına verme aşamasına geçiliyor. Fırından çıkan altın renkli kızarmış pizzalar neredeyse paketlenmeye hazır gibi görünüyorlar. Pizzalar soğumaları için uzunca bir taşıma bandına aktarılıyorlar. Pizzalar soğuduktan sonra paketleme aşamasına geçilebiliyor. Bu noktada pizzalar karton kutulara yerleştirilmeye başlanıyor. Daha sonra ise kutulanmış ürünlerin üzerine streç film kaplaması yapılıyor. Bu sayede ürünün besin değerlerinin ve tazeliğinin tüketim aşamasına kadar aynı kalması sağlanıyor. Kutulama aşaması çalışanlar tarafından makine kullanılmadan gerçekleştirilebiliyor. Sadece kutuların kapatılması ve yapıştırılması aşamasında ekipmanların kullanımına ihtiyaç duyuluyor. Bu aşamalardan sonra pizzalar mağazalara gönderilmeye ve tüketime hazır hale geliyorlar.